Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün süpermarket alışverişi yapacağız. Ama bu süpermarket diğerlerinden birazcık farklı. İçeride tuhaf şeyler olduğu söyleniyor. Neyse o zaman hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? İşte marketimize geldik. Şurada bir tane uyarı yazısı var. Hemen onu bir okuyalım. Alışveriş yapmaya çalışmak alarmların çalışmasına neden olur. E o zaman ben nasıl alışveriş yaptım oğlum? Düşünsenize bir tane bir şey alıyorum. Ondan sonra hemen alarm çalıyor. E ben ne anladım bu alışverişten ya? Bir sürü de şey varmış. Vallahi karnım da acıktı. Allah! O neydi? Birisi konuşuyor. Kilitlenmişiz arkadaşlar. Ne oluyor burada? Hiçbir şey anlamıyorum ki. Acil durum tuzaklarının kilidini açmak için tarayıcıları tamamlamamız gerekiyormuş. Ve bir tane temizlik robotu dolanıyor. Ben bu robottan çok şüphelendim. Neyse hadi gidip çıkışı bulalım. Şurada bir tane kapı var, gördünüz mü? Bu arada eliminasyon protokolü etkinleştirildi diyor. Gerçekten anlamadığım şeyler oluyor. Zaten o kapının kilidi de açılmıyor. Sanırım tarayıcıları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Üç tane tarayıcı varmış. Bunların hepsini tamamladıktan sonra kapımız açılacak galiba. Ve bir tanesini bulduk sanırım. Bakalım ne istiyormuş. Sarı paketli cips gibi bir şey. Muz ve tuvalet kağıdı. Bunları aklımda tutmam lazım. Cips, muz, tuvalet kağıdı. Bir daha bakayım. Tamam. Cips, muz, tuvalet kağıdı. Sarı paketli olacak. Ama sanırım o değildi. Tekrar bakayım. Hayır, bunun üstünde desenler var, bir şeyler var. Nasıl bulacağız ya? Neyse hadi dolaşalım birazcık marketi. Karnım da çok acıktı zaten. Şuradan bir tane cips açıp yesem ne olur ki? E, görevimize odaklanalım. Tuvalet kağıdını buldum arkadaşlar. Şimdi muzu ve cipsi almam gerekiyor. Bir de şu tarafa bakalım. Burada cupcake var. Burada kutular var değişik. Bunlar değil ya. Hiçbirisi sarı değil. Bir de şuraya bakalım. Oh, vallahi buldum. Tamam, bunu da bulduk. Şimdi gidip muzu almam lazım. O da manav reyonunda olması gerekiyor. Şu karşı tarafta manav reyonu gördünüz mü? Tam şurada da muz var. Ya oğlum muzumu niye aldın? Allah. Oha, makineyi gördünüz mü? Tuhaf tuhaf sesler demek ki bundan geliyormuş. Benim hemen bir tane muz bulmam gerekiyor. Hepsini aldınız mı gerçekten ya? Bu arada raflar sürekli yenileniyor ve değişiyor arkadaşlar. Ama birazcık çabuk yenilensen güzel olacak gibi. Bu arada diğer iki tarayıcı da manav reyonundaymış. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Hadi artık bana bir tane muz vermeniz lazım. Ya muzun yerine başka bir şey götürsek olmuyor mu? Bir sürü meyve var. Niye muz yani? Elma var, armut var, ayva var. Ee, gerçi şu anda pek ayvayı yemek istemiyorum ama.
Kesin bizi bilerek bekletiyorlar ya. Robotu da peşime taktılar. Hadi artık yenilensin şuralar. Oğlum bu robot da manyak mıdır nedir, tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Beni korkutacağını falan zannetti galiba. Baksana sen daha yolunu bulmayı bilmiyorsun.
Sana ne be?
Eee tabii tabii robot bey, yani beni hiç ilgilendirmez. Muz alıp çıkacağım vallahi, bu robotla hiç uğraşasım yok. Aldım arkadaşlar. Hadi gidip şunu tarayıcıya okutalım. Umarım doğru malzemeleri toplamışızdır. Ama gördüğüm kadarıyla doğruydu yani. Asıl sıkıntı ikinci ve üçüncü tarayıcılarda başlıyor. Çünkü tarayıcılar manav bölümünde. Ve robot da manav bölümünde. Neyse ya, şunları bir okutalım da onu sonra düşünürüz. Hadi umarım doğru çıkar, iyi gidiyoruz. Çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Birincisini hallettik. Şimdi sıra ikinci ve üçüncü tarayıcıda. Ve robot hala burada dolaşıyor ya. Vallahi çok sinir bozucu. Bence biz oradan ayrılana kadar birazcık oyalanalım.
Fıtı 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 fıtı.
Umarım artık gitmiştir. Bakayım. Ya hala burada ya. Ne yapıyorsun sen burada? Neyse artık o buradayken halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ne istiyor? E, tavuk, makarna ve mantar. Tavuk, makarna, mantar. Tamam mantar. Yo, tam da değiştirecek zamanı buldu. Tavuk, makarna ve mantar almam lazım. Burada bir tane daha mantar çıktı. Onu alalım hemen. Şimdi gidip makarnayı ve tavuğu almamız lazım. Sanırım tavuk dolapların olduğu taraftaydı. Tekrar kontrol ediyorum. Böyle mavili bir kutu gibi bir şey. Umarım çabuk buluruz ya. Ve galiba bulduk arkadaşlar. Tamamdır, işte makarna burada. Şimdi gidip tavuğu bulmam lazım. Tavuk da kesin dolaptadır. Başka nerede olacak ki? Dolaplar şu tarafta. Burada süt var. Burada et var. Tavuk, işte tavuğu buldum. Hadi gidip hemen koyalım yerine. Allah'tan hepsi birbirine yakınmış da değişmeden hepsini birden bulduk. Oğlum, vallahi robota yakalanacaktım. Deli gibi önümden geçiyor baksanıza ya. Benim o tarayıcıya gitmem lazım. Çekilsene şuradan bir robot. E tamam, gidiyor o tarafa. E bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok. Öyle mi? Yok, bir şey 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 yok.
Şimdi aldıklarımı okutuyorum. Umarım doğrudur. Yes be, işte bu. Bunu da başarıyla tamamladık. Şimdi son bir tane tarayıcı kaldı. Bakalım ne istiyor? Bir tane armut, ekmek ve su. Tamam, çok kolay. Armutu hemen manav reyonundayken alabiliriz. Bakalım neredeymiş? Aa, buldum. İşte burada. Armutu aldık. Şimdi gidip ekmek ve suyu da alıp hemen üçüncü tarayıcıyı aktif edip kaçış kapımızı açacağız arkadaşlar. Ekmek burada. Tamam, ekmeği buldum. Şimdi gidip suyu alalım. Acaba su dolapta mıdır ya?
A few moments later.
Oh be, sonunda suyu da buldum arkadaşlar. Dolapta arıyorum iki saattir, meğersem raftaymış. Şimdi hemen gidip bunları yerleştireceğim. Umarım canavarı hala orada dolanmıyordur. Bakayım. Vallahi da görünmüyor. Hadi oğlum. Oğlum ya, deli gibi burada dolanıp duruyorsun. Bak bir dakika, konuşarak halledebiliriz, tamam mı? Beni bir dinle sadece ya. Burada bu şekilde sağa sola bakarak deli gibi. Oğlum.
Ah, ne, ne yaptın ya? Ekmeğimi aldı ya, şuna bak. Bir tane de canım gitti bunun yüzünden. Vallahi çok sinirlendirdin şu anda beni. Şimdi tekrar gidip ekmek almam lazım ya. Git peşimden. Hala süpürgeyi açmış peşimden geliyor ya. Robot olman sana sinirlenip trip atmayacağım anlamına gelmiyor, haberin olsun. Bu robotun yüzünden sabahtan beri ekmek arıyorum. Oh be, sonunda buldum. Hadi gidip şunları üçüncü tarayıcıya da yerleştirelim. Sonra buradaki kaçış kapısından kaçacağız arkadaşlar. Bu arada birinci olamadık ama en azından kaçmayı başaracağız diye düşünüyorum. Hadi okutuyorum. Umarım hepsi doğrudur. Oh be, sonunda artık kapımız açılacak arkadaşlar. O zaman bir dahaki görüşmemize kadar sana elveda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.